Zekai, ne bu halim öyle büklüm büklüm ya? İstersen gel ben yıkayayım seni.
Yok yok dedem, gerek yok ya. Ben dans ettim. Ya o kadar çok figür yaptım ki apış aramdan 15 dakika ara sesi geldi dede ya. Benim isyanım kendime, ben gireyim duşumu alayım.
Hadi iyice yıkan. Abdestini yağla üç defa ağzına, üç defa burnuna unutma.
Tamam dedem, unutmam.
Hadi.
Aman görme. Çok saf oğlan. Ay iki gözyaşı döktüm. Evlat edinecekti sanki beni. Ha, ya.
İki güne kalmaz Mürsel'i bu evden çıkarıp atarım kapağı ona. Tabii.
Safiye Hanım, sen öyle sağa sola kapak atma. Sonra senin üzerine bir kapak atarlar. Bir de örterler. Kimse çıkaramaz seni oradan.
Ben kapak filan demedim efendi. Siz yanlış anladınız beni. Az bunama var galiba.
Ben buldum mu bunamam hanım. Sen de artık süt oğlunu öz oğlun gibi gör. Tamam mı?
Yürügitlerim gel git oldu sizin yüzünüzden. Hop! Medcezir Mürsel.
Ya Mürselcim. Bak biz senin süt annenin üstüne yürümedik vallahi. Babaannem sadece çok sinirlendiği için yürüdü. Babaannem sinirlidir ama hiç kimseye vurmaz ki. Hatta Türkiye'de çocuğa şiddeti ilk bırakan kadın da babaannemdir. E tabii biz onun adına Sabiha Gökçen gibi havalimanı yaptıramayacağımıza göre biz de onun adına çocuk yaparız. Kızımız olursa adını Hafize koyarız.
Bak kurabiyem. Cevahir olsun, Zekai'si olsun. Hep ağır konuştular bana. Laf sokuşturdular. Ben bir güne bir gün onlarla kavga ettim mi ha? Hep ılımlı oldum, uyumlu oldum. Seni sevdiğim için. Yani uzaktan da olsa o benim dünya üzerindeki tek akrabam.
Evet, hı hı, gerçekten. Türünün son örneği.
Bak hala kinli kilistanlı konuşuyorsun. Konuşma benimle, hop küstüm. Al. Kendim bozdum. Evet. Hala laf sokuşturmalar.